Everybody knows that house can propel you. When in London, I love from the pub to the club. In Miami, I know people feeling the love. And in Moscow, I go.
En önemli maç.
Yok ya full.
Ne?
Of All Star.
Yok sıfırdan yok.
Hadi beyler başarılar hepinize.
Bir dakika dur. Canlı yayın sesini vermeyen varsa bir baksın ya. Ama neyse başlıyor. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz yeniden. Ee, Cumartesi gecesi bir turnuvamız var. Onu oynayacağız şu anda. altı takımlı bir lig. Her takımın kaptanı var. Bizim takımın kaptanı Oğuzhan. Farklı varsa Oğuzhan. Kaptan kimse.
Olsun.
Hadi bizim takımın kaptanı Oğuzhan. Aha. Hadi bura.
Tuğcan oynuyor. Bir dakika Tuğcan yedekti.
Bırak beyler, gol bu. Oğuzhan gol bellemeyin.
Evet, işte adam bulamadılar. Bir tane Karaca'yı bulamadılar.
Aynen.
Gol ya.
Power çak abi. Bana ver bana.
Bak gole bak.
Abi boyu çok kısa atarsın bence.
Yazdı be.
Aha. Vur lan.
Vur.
Vur.
Vur lan.
Hadi.
Tamam zaten.
Gol be. Gol be.
Gol be.
Gol be. İşte bu be.
Gol be.
Helal.
Çok güzel. bir sıfır. Allahu Ekber diyeyim de şöyle gelip.
Kim attı lan onu?
Helal be, Ozan attı.
Ben. Oğuzhan.
Ha.
Oğuzhan
Dedim Ömer falan attı.
Ömer açılmayalım biz. Sakin.
Dur, çok tehlikeli olabilir. Bir de adamlarınızı çok yormamaya çalışın ya. Boş. Aha. Aferin Bora. Hadi oğlum dışarıdayım Bora. En dışarıda. Tamam.
<laughs> Aynen çaktım ama.
Dur ben şeyi paylaşayım ya. Yayın linkini paylaşayım.
Çok ortada gidiyor var ya maç.
Ee, bizim attığımız o gol güzel oldu.
Ya hiç savunmaya devam et.
Ee, Pro Pro Lig'in Liginin e, canlı yayın linki.
Aynen kendim. Ay Oğlum heyecanlanma Ömer ya.
Adamın peşinden ayrılma.
Ne bileyim lan. Oğlum heyecanlanırsan daha kötü oynarsın.
Sebepsizce böyle.
Ne bileyim sebepsiz bir şey oldu bende. Bir şey olmaz ya.
Yok ya rahat oyna oğlum, ne olacak?
Kendimi Yani gece turnuvası sonuçta ne olacak?
Hadi beyler, ilk maç bir sıfır öndeyiz. Devam edelim. Skor elimizde.
Hadi abi.
Araya.
Ozan'a. Ozan'a.
Araya.
Hadi be, Allah kahretsin ya.
Aha.
Çok güzel.
Araya.
Çok iyi.
Çok güzel hadi.
Hadi.
Vur abi.
Yapıştır be.
Allah kahretsin be. Çok güzel de Ozan. Ozan sen de. Yapma.
Oha o adam nasıl geçti?
Kale çıkma. Kale çıkma.
Sakin tamam.
Uf. Biliyorsun al. Çok güzel Ozan. Atarsın bunu. Atarsın artık dokuz kişiden sıyrılıp. Ah be, inanılmaz pozisyonlar.
Ah be.
Gerçekten.
Çıkmayın.
Basma.
Abi hayır ya.
Hayır.
Of.
Oo.
Of.
Aman tanrım dedim.
Abi istemeyin, kareye basın defans diye.
Basmayın. Lütfen basma. Kimse basmasın.
Onur abi.
Ya işte bu be.
Ah be. İşte bu olsun. bir sıfır oldu bizim oldu be. bir sıfır olsun bizim olsun be. Şimdi ben hemen Twitch'e döneyim.
Abi.
Twitch'e döneyim. Twitch'te neler var? İyi yayınlar abi selam diyordu Okan Topuloğlu. Aleykümselam. Sutu hoş geldin. Sutu gelmiş. Kerem B R aleykümselam. Oberkak Türk hoş geldin. Vay Onur abi yayına başlamış. İzleyeyim dedim. Ödemir Ödemir Taş bin dokuz yüz altmış üç. Eyvallah kardeşim. Ee, selamünaleyküm Onur abi ve diğer abilerim kardeşlerim diyor. Katos Kar. Fatih Dağlı. Baran Ülgen. T P O gazetesi olarak arkandayız Team altmış dokuz demişler. Ee, kolay gelsin Onur abi. Hakan sağ ol Hakan.
Takım
Kerem var. Umut Tosun selam. Onur abi pozisyonuna kızır. Onur abi pozisyonlarda kızarıyor ne diyor. <laughs> Olabilir. Beyler bu arada hastayım. O yüzden şu e, boğazımdaki mevzu var. İlk maç.
Onur abi maçtan çıktı.
Ben maçtan çıkmam koçum.
O da zaten bu işte dört dört baklava.
Tamam baklava oynuyoruz işte. Ya forvetlik. Ya şerefsiz forvet. Kanada doğru gitsene.
Sağdaki benim yalnız ha.
Git sağdaki sen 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 git.
Ya açmıyor mu? Açıyorum her tarafı.
Ya hadi be ne yapıyorsun?
Aynen bak. Ee, sen kanı doğru gidersen o sana sen Abi o niye aç?
Ee, mesela diyelim ki sol tarafta ya da sağ tarafta diyelim top çeviriyorsun ya, öbür kanat bomboş kalıyor.
Anladım.
O şey parkta bas Oğuz. Kaptan kimse.
Oğuz.
Oo Timoz'a bak Timoz.
Hadi ver.
Hadi Oğuz at bunu be. Penaltı yere düş.
Atın şunu parçanı. Ömer, Ömer, Ömer şunu parçanı at.
Allah kahretsin ya.
Onur abi sende şey var mı? Adamı göstermiyor gerildiğini.
Taca taca.
Ya yanlış vurdum arkadaşlar, özür dilerim ya, kusura bakmayın ya.
Defansa gidin de top.
Aha vur.
Aha, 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 aha.
Nasıl pas verdim? Oğuzhan'ı nasıl gördüm gördün mü?
Ya bir de <laughs> nasıl gördü diyor.
<laughs> Ben de ne diyeyim? Oğuzhan nasıl gördün?
Ömer bir şey söyleyeceğim. Bak Onur abi vuracağım diyor.
Neler ya defans.
Sol adamlar sola adam çekmiş. Sen ceza sahası içine giriyorsun.
Mal. Tutsanız adamı.
En arkada.
Ya yemeyelim bak şöyle bir arkadan.
Of.
Ya of. Beyler, Yiğit abi sen geç de bari.
Gol izle.
Topun önüne geçme dur. <laughs>
Siktir ya. Yazıyordum az kalsın ya. Oğuz. Sen de tekte oynuyordum.
Aha yazdı.
Tekte oynadım.
Abi vursana abi. Öyle gelişen şutlar gol oluyor abi.
Ya yüzde yüze, yüzde yüze gittim. Yüzde yüze gittim.
Helal.
Geliyorum bekle. Oyala. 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 Şimdi. Adamsın.
Yazdı, yazdı, yazdı gol.
Onur online vurdu. Gol! Onur online.
Ben de senin abi.
Uuu, düş. Onur online attı.
Ya.
otuz yedi. Abi. Süper ya.
Helal Bora.
Helal Bora be. Bekle dedim orada be. Bekle dedim be. Bekledi ya. Koçum benim ya.
Tamam abi götür kaldırmayın.
Başkan.
<laughs>
Helal ya. Senin bu bana olan pasların gerçekten inanamıyorum ya. Çok iyi ya senin bana olan pasların.
Oha teklif yaptı resmen.
Bir dakika Şimdi gol.
Bunlar.
Git.
Emirhan vur gitsin. Emirhan vur gitsin. Vurun vurun vurun.
Ah be Ömer, ah be
Yapmayın.
Siktir.
Ömer.
Ya Ömer elli kere söylüyorum şuta basın şurada ya.
Ya. Ya ben de yaptım da Emir sen niye yaptın bana orada?
Pardon pardon pardon.
Ben daldım ben.
Ya Emirhan. Oğlum şut en güzel orada ya.
Onur abi bak nasıl çekiyor bak.
Alırsın abi.
Ayağını kırdım.
Ay yanlışlıkla kaleye.
Ya bir
Adam ol lan.
Aa yok yok.
şey yok ya.
Adam ol.
Dokuz Oo.
Kırmızı yedin ha.
Ne var? Kim var?
Al tek uçan tekme at.
Ne?
Ne?
Ne ya?
Oha! Oha!
Ne var diyor bir de.
Artık işler daha zor.
Ya Onur abi ya.
Has. G G. Onur abi.
Onur abi. Yemek yiyeceğim diye yaptın değil mi bunu?
Lan ne yemeği, manyak mısın sen ya? Dur ya. Acayip moralim bozuldu ya. Allah kahretsin ya.
Beyler bu maçı alalım.
Abi bir şey diyeceğim, arkasından çekti sadece.
Onur abi orada anasını.
Buldum.
Forma çektiği kırmızı kart mı verdi?
Buldum. Hayır buldum. Onur
O da senin kanadın.
Ömer o o asiktir ya.
Al işte bir kırmızı daha ya. Oğlum adamları öldürmeyin, müdahale yapın.
Abi bir kırmızı daha yiyeceğiz, yapmayın bunu ya.
Ömer ne yaptın ya?
Ha sarı kart yiyor.
Gerizekalı.
Sarı.
Benim gibi o ne biraz.
Abi ben oyundan çıkayım, çok kasıyor ya.
Çık o zaman çık.
Ben kötü etkilerim.
Çık.
Çıkıyorum, çıktım. Bana adamın farkına.
Çok iyi. Ömer ya.
Tamam alıyor zaten. Yarrağı yedik var ya.
Neyse artık.
Hadi arkadaşlar sizin yanınızdayım.
Onur abi.
Güveniyorum. Hadi size de destek olacağım. Hadi. Hadi Oğuzhan. Aferin. Çok güzel. Hadi oğlum Bora.
Sen görüyor musun abi?
Aa özel.
Görüyorum görüyorum. Hadi o...
Sen görüyor musun?
Evet şimdi at Bora'ya. Bora vur koçum. Vur iki yap. Hadi. Hadi.
Yapma ya.
Hadi Emirhan. Şimdi Oğuzhan'ın önüne. Şimdi Oğuzhan'ın önüne. Aslansın. Şimdi Oğuzhan vur artık. Ah be çok güzel.
Az siktir be.
Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Çok güzel.
Aa.
Çok güzel. Hadi arkadaşlar. Top isteyin. Top isteyin.
Ömer'in adamı da değişik bak ya.
Ah.
Hayır. Ya yediğimiz gole bak ya.
Abi o top oradan nasıl geçti ya?
Kayseri alıyordu.
Abi o bottaki adamdan top istemeniz lazımdı.
Abi o
Adam kaptırdı topu. Bir önce basacaktınız.
Aynen.
Ya suçta basacaktınız.
Ben bastım işte ya.
Aa, orada bak adamı kaydım ben orada nasıl geçti top oradan?
Ver şimdi.
C D M'ye Ömer'in adamını, benim de sol kanadını.
Öyle yaptım abi, tamam. Emirhan da can.
Tamam. Tamam.
Of. Orta kafa gol oynuyor.
Böyle öyle oynuyorlar abi.
Aynen de. Ne şey araba topu öyle ya.
Hayır.
Ya
Ya şaka
Ya amına koyayım
al işte ya.
mı bu ya?
ya.
Yediğimiz gole bak abi ya. Orta kafa gol oynuyor.
Ya şu takıma kaybediyorsa.
Ver.
Hadi. Hadi. Aa.
Abi ya. Solla vurdu ya.
Ayak sorunu
Ayaklarına bir sürdüm.
Hı hı.
Oradan da kaçtı bir şey.
Gözlerine falan sürdüm. Şurupla verdim. Öksürük şurubu.
Onur bak, Onur abi atmasaydı bu maç bizdeydi.
Seni yatağına yatmak istedi, yatırdım.
O çok rahat gidiyordu ya. O gün yazsana sen skoru, ben de skorları alıyorum. Yazıyorum skorları.
Değil mi?
Biraz keyfin yerine geldi mi kuşum?
Hı hı.
Bak beni dinle.
Onur abi ödeme.
Manyak mısın?
Geliyorum.
Dur dur kalınca.
Uyuyorum yeter.
Geldim.
Peki.
Son üç maç kaldı.
Evet, evet arkadaşlar, ilk maçı kazandık biliyorsunuz bir sıfır. Ee, ikinci maçta gereksiz bir kırmızı kart gördüm ben. Ömer de zaten interneti kastı falan filan. Ee, aldığımız maçı verdik diyebiliriz. Üçüncü maça çıkıyoruz. Mutlak galibiyet lazım.
Salih.
Team Salih ile oynuyoruz. Salih keskin takım, mutlak galibiyet lazım. Mutlak galibiyet. İnşallah da alacağız.
Abi her yerden vuruyorlar.
Hadi bakalım.
Her yerden vuruyorlar.
Parklı bas.
Mert Kadir mi var?
Bilmiyorum ama her yerden vuruyorlar. Farklı varsa falan.
Hadi.
Lan her yerden olsana yapıyorsun.
Aha.
At, at aşağı. Vur be.
Gol.
Oha.
Oha.
Ah siktir be.
Ah siktir
Erkan Zengin lan
Oha.
ya.
bu. Oğuzhan değil, Erkan Zengin bu.
İnanamıyorum.
Abi Ömer. Ah.
Oğlum dur ya, o ne ya?
Oğuzhan gülme piç.
Yok artık.
Ya, ya Erkan Zengin bu ya.
Hatta sinirden geliyor, sinirden geliyor şu anda.
Beyler gülmeyin, hadi hadi ciddiyet.
Umut'un golünü atmak istiyor
Beyler ciddiyet, hadi bırakın gülmeyi. Ciddiyet biraz.
Ya sesimi değil yani.
Yasin Sülünsoy'u almışlar.
Aynen.
Orta kafa yani.
Gol.
Direkt.
Abi ya of.
Fark ettiniz mi? Her yenildiğimiz maçlarda orta kafayla yiyoruz golü. Başka gol atamıyorlar.
Aynen öyle ya. Dün gece turnuvasında biz de öyle yenildik.
Şuraya bak, adam ufacık boyu var. İki işin arasından kafa vuruyor ya. Parkta bas yapmadın mı Oğuz?
Yaptım.
Tamam.
Var ya lan.
Şey yok.
Evet.
Oğuzhan, Oğuzhan şu, şu Bora ile benim yerimi değiştirsene ya.
Lan.
Çok çok sıkışıyorum orada ya.
Neyse ben canlı oynayayım. Ben sonra sordum ama cevap vermedin abi.
Yo tamam bir şey demedim ya. Bu maçlık diyorum. Ben kanat gibi oynayacağım. Ben
Yok abi oyna oyna bana ancam gibi oynuyor.
ben kanat gibi oynayacağım. Tamam mı? Sen de oradan boşluk kalırsa orada değerlendirirsin.
Pas verebilir. Bu tarafı çok büyük maç.
Birden koşu yapabilir ha. Ne oldu oğlum?
Aynen
Beş kişiye girdi.
Beyler kap beyler kaparsanız falan yukarıdayım ben.
arkaya. Abi. Enteresan bir taktik yapacak, pas atacak, koşacak.
Sonra da orta kafa gol.
Orta kafa gol işte abi, ne taktı ya.
Ya bizim kaleci mal mı çıkıp almıyor bu topları? Lan!
Oha!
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 Oo.
Ne oluyor ya?
Vay gidişinden anladım ha. Böyle bir gitti ki.
Acayip.
Abi kim basıyor?
Bunlar.
Ben basmadım, bunu biliyorum.
Dön Oğuzhan üçe.
Kaça dönüyoruz?
dört üç üç.
Kim nerede oynuyor?
Kim kanat oynuyor?
Fark etmez, yap kafana göre hemen.
Kim forvet oynamak istiyor?
Ben değil. Oğuzhan sen forvet etkilisin. Sen forvete geç.
Yani sen kendini kendine forvete koy.
Orta
En
Kendi forvete koy.
kapabilen gelebilir orta.
azından orta açabilmem şansımız olur.
Beni cama koyabilirsin şimdi.
Abi cam yok dört üç.
Nasıl yok ya?
Cam solan.
Tamam tamam fark etmez. O zaman beni sağa çık, sola çık.
üç şey mi? Helal. Abi ben üç alayım. O orta.
Çok iyi be.
Hadi be.
Çok.
Hadi be, Allah kahretsin be.
Gol be. Ben duruyor.
Yapıştır.
Ah be.
Gol. Lan.
Ya Allah kahretsin, böyle bir şey yok.
Lan. Lan o siktir.
Yuh ya.
Bütün hepsi.
Bir tane düzgün oynayan olmaz mı abi ya?
Şimdi. Oğuzhan gir içeri. Lan Allah kahretsin ya.
Yürü be.
Ya o sette kalmasam kalmazdım ama o zaman da avantajımı kaybederdim biliyor musun? Dedim risk alacağım. Hani bir adım geri gelmektense. Çok güzel, at bunu. At bunu. Oğuz vur.
Müthiş.
Hadi be.
Tamam o bende.
Bir daha abi.
Ah be abi keşke.
Şimdi araya.
Çok güzel güzel.
Hadi. Hadi.
Az.
Ah.
Abi.
Ah be.
Ah.
Oğuzhan'la oynadım ben.
Ben çıkıyorum bak. Ben offside'den offside'den çıkıyorum.
Goldü var ya. Girin ona girin.
Ya vur işte ya.
Ya.
Kontradan alırız abi. Herkes çıksın kontrada. Son atak zaten. Aa kırmızıydı.
Barajdan çıkar.
Çık.
Oyna.
Lan geri zekalı gitti vurdu.
Oğuz. Şimdi. Şimdi.
Lan bitirmiyorum.
Lan.
Cidden ya. Böyle yerde maç mı biter ya? Amına koyayım son atak ya.
İlk yarı böyle oynasaydık maç bizdeydi.
Sikeceğim böyle oyun ya.
Abi adamların tek yaptığı bir şey var ya.
İlk yarı atak olamadık resmen.
Yaptığı tek bir şey var ya.
Kaç maçımız kaldı?
Amına koyayım ya.
İki maçımız kaldı.
İki maçımız.
Biz Arap Team Nedim'e ne oldu?
Bir puan kaybı bile gideriz yani.
Beraber mi kaldık?
Şimdi. Team up.
Team Nedim'e ne oldu?
Bir puan kaybı bile gideriz.
Herkes puanlarını bir sorsun ya. Beyler puan şu mesaj grubuna sorsanıza puanları.